Selamun aleyküm arkadaşlar. Bu videomda sizlere bahçede ne gibi değişiklikler yaptık, kümesimizin son durumu hakkında kısa bir sohbet videosu çekmeyi planladım. Gördüğünüz üzere önce şurada tül vardı. Ee, altında e, yoğun bakım olarak adlandırdığımız tavukları aldığımız bir yer vardı. Ee, onları kaldırdım. Şöyle çit ve ön tarafın açılımı şekilde oldu. Çünkü hayvanların güneş yani e, kış aylarına yaklaştığımız için güneşin kalma saati azaldı. Bu nedenle hani duvarda ısınsın ki kümesin içine fayda olsun diye tülü kaldırdık şimdi yaza kadar. Bahçemizi bu şekilde düzenledik. Kafesleri şimdi geçici olarak lazım değiller şu anda, şuraya aldım. Ligorinlerimiz ve lohmanlarımız yine bahçedeler. Şöyle kümesimize girelim. Ligorin tavuklar yüzümüzü güldürmeye devam ediyor. Verimleri maşallah çok iyi. Ee, yoğun bakım yerini kaldırdım çünkü şu aralar çok şükür ağır bir hastalık geçirmiyoruz yani. Önceki yıllardaki gibi tavuklar ağır bir şekilde hastalanmıyor. Mesela şu anda baktığımızda kümesimizin derecesi yirmi iki kusur. yirmi iki ve yirmi dört derece ideal. Hani sabah ben geldiğimde de aşağı yukarı yani kuşluğa doğru o bantlarda oluyor sıcaklık. Hani ligorin tavukta şunu gördüm. Isıyı ve hani altlığı ayarlarsanız verimi gerçekten güzel. İşte toz olayını, kümesteki hayvan yoğunluğunu ayarladığınız sürece gerçekten uyumlular. Dayanıklılık konusunda da dikkat ettiğiniz sürece iyiler. Ama siz müdahale etmezseniz, öyle kendi haline bırakırsanız da hastalanabiliyorlar. Ama hastalığı şu ara ilerletmedik hiç. İlerlemiyor yani, hani ufak tefek birkaç hayvanda fık fık olsun, göz sulanması olsun oluyor ama yine o hayvanı follukta görebiliyorsunuz. Mesela bak karşıda bir tane halinden geçmiş.
Bir tane bekliyor. Dediğim gibi kümesin içerisini yirmi iki yirmi dört bandında tuttuğunuz sürece o günler hatta bir beş on on beş yumurtaya yakın bir fazla oluyor hani dereceler. Dikkatimi çekiyor yani onu endekslediğimde kümes iç ısısı önemli. Yine folluklarımızda pek bir değişiklik yok. Ufak tefek üstlerine oynadım. Şu şekilde gözlerine giriyor. Oradan karşıda aslında şöyle bir şey oldu. Şu gördüğünüz tül vardı o camın dışında. Bura, bu bölge biraz daha karanlık oluyordu. Altlarda yumurta yığılması oluyordu. Şimdi oraya direkt ışık aldığı için en altlara yumurta işi azaldı. Daha çok üstlere ve şu sağ tarafa kaydı yumurta yoğunluğu. Böyle bir tercihleri oldu. İşte belki şu en alttaki folluğun önünü biraz karartabilirim. Birkaç öyle önüne bir naylon bir şey indirip siyah bu şekilde bir naylon falan indirip şuradan çözebiliriz. Belki biraz daha karaltı yapabiliriz. Yani şöyle açıyordum ben. Kümes yumurta yoğunluğunun hemen hemen bir yüzde kırkını burası çekiyordu. Bütün kümesin. Şu ara az yapıyorlar. İşte lohmanlar. Yani lohman ligorine göre kılavuz süresini çok çabuk atlattı. Bir de hayvan atarsam hayvan atarsam şöyle düşünüyorum. Hani bunlar ileride elden çıkartma durumumuz olursa Ligorin ve Lohman'ın yarkasını karışık bir yerden büyüten biri varsa o şekilde karışık atmayı düşünüyorum. Zaten yetmiş beş metrekare civarı burası. Ee, yetmiş metrekareye hemen hemen beş yüz hayvan atılabiliyor. beş yüz, beş yüz elli hayvana kadar bu kümese atılır. Ee, beş yüz elli hayvan ama bizim kapasite şu an üç yüz seksen civarı. Yani yumurta satışımızda da yani yetişemiyoruz. Bir dahaki hayvan içine hayvan da atmak, genç hayvan bildiğimiz yerden olursa ancak belli başlı kıstasları göz önünde bulundurarak atma planımız var. Ligorinler ve lohmanlar şu anda. Lohmanlar bildiğiniz üzere yarkaydı. Sonra buraya karıştırdık.
Yemlerle ilgili bir video atmıştım. Onun üzerine bir on beş lira daha koydu yemlerimiz. Ee, yem fiyatlarında durak yok. Her türlü tırmanışta. İşte yumurta hala bir lira. Dayanmaya devam ediyoruz. Keyifli yani. İşin keyifli olması. Tamam, ticari yönden bakıyoruz. Belki ailemizden feragat ediyoruz ama en azından belli başlı keyifli durumlar oluyor. Bundan dolayı şimdilik devam ediyoruz. Kısmi de cebimize bir şeyler kalıyor tabii ki de. Hayvanlar. İşte Ligorin'i ben hani şöyle düşünmüştüm. İlk defa denedim. Ee, bahçede nasıl olur diye düşünmüştüm. Bu ara gerçekten iyi gittiler. Ve şu yem zamlarından sonra iki kere yem değiştirdik. Yem değiştirmek hayvanlar için çok iyi değildir. Ama ben iki kez üst üste değiştirmek zorunda kaldım maliyetlerden dolayı. Çünkü benim aldığım yem hemen hemen kırk lira koydu. Bu aldığım eski aldığıma göre on beş lira artışta. Ondan dolayı son aldığım yem hani hayvanı birazcık daha e, topladı, hafif kilo yaptırdı Ligorin'e. İbiklerini biraz düzeltti, biraz beyazdı. Verim ama değişmedi. Verim iyi. Yani yem geçişlerinde genelde verim düşer. Hani ee, üç yüz yirmi iki, üç yüz on beş, on yedi o aralarda şu ara verimimiz. Dedim üç yüz seksen civarı diyorum. Hani fazlası zannetmiyorum ama her gün tek tek saymak zor oluyor. Böyle ayda bazen bir kere, bazen iki ayda bir kere sayıyorum. Çok da belli bir kafamdaki bir yumurta verimi var yani, kurtardığını düşündüm. Ee, o civarda olduğu için hani pek de saymıyorum açıkçası. O, o yumurta <laughs> her gün toplandığı için ee, acaba ne oldu ne bitti bilmiyorum ama genelde çok şükür verim noktasında bir sıkıntı yaşamıyoruz.
Dediğim gibi yem geçişinde son aldığımız yeme devam edeceğiz büyük ihtimalle. Önce çok ölüm oldu. Ölüm olması yeme de bağladım biraz. Biraz sıcak çok kötü oldu. Sıcak şartları Antalya'da biraz hayvan kaybettirdi. Bundan sonra hani yazın yarka ile geçirip böyle Ağustos on beşten sonra yumurta yiyecek şekilde küme satmayı da planlıyorum. Hani tabii ki bu hayvan ne kadar gider onu bir görmemiz lazım verim konusunda. Bugün de genel sohbet videosu oldu. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayalım. Her türlü sorunuzu da yorumlar kısmına yazarsanız yardımcı olurum. Herkese hayırlı, huzurlu günler.